Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanım, belediye başkan yardımcılarım, Küçükçekmece'de beraber siyaset yaptığımız ilçe başkanlarımız, Kızılay Başkanım, Hamas yetkilisi İsa Bey, Yeni Bir Dünya Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Başkanımız Selman Esmerer Bey, İl Başkan Yardımcılarımız, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, değerli misafirlerimiz, komşularımız, köylülerimiz, akrabalarımız, çalışma arkadaşlarım, hepiniz bu mutlu günümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim biz siyasilerin bu kadar az konuşmasına alışık değiliz. Çok teşekkür ederim Feyzullah Bey. Efendim ben çiftimizin nikah akdine şahitlik etmek üzere kıymetli şahitlerimizi huzurlarınıza davet edeceğim. Biz anonslardan sonra kendisi geldi, kendisini takdim edemedik. Saadet Partisi İstanbul Milletvekilimiz Sayın Bülent Kaya Beyefendi teşrif ettiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anons etmişken, ayağa da kaldırmışken hemen Bülent Bey'i ben buraya davet edeyim. Nikah şahidimiz olarak. Küçükçekmece İlçe Kaymakamımız Sayın Mustafa Anteplioğlu, Anteplioğlu Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Yeni Ad Genel Başkanı Sayın Selman Esmerer Beyefendi'yi şahitlik etmek üzere buraya davet ediyorum. Saadet Partisi Genel Başkan Danışmanı Sayın Mustafa Kurdaş Bey'i davet ediyorum. Şenol Yılmaz Beyefendi ve Mustafa Çürük Beyefendi'yi davet ediyorum. Ve inşallah yetişecekler. Saadet Partisi İstanbul İl Başkanımız Sayın Tuğrul Yalçınkaya da nikah şahidimiz olarak burada olacaklar birazdan efendim.
Evet, diğer şahitlerimiz Cumhuriyet Halk Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanımız Burak Ergin Beyefendi, Milliyetçi Hareket Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanı Ekrem, Ekrem Sarısoy Beyefendi, İYİ Parti Küçükçekmece İlçe Başkanı Rasim Yıldırım, Büyük Birlik Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanı Mehmet Cem Özel, Yeniden Refah Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanı Mehmet Öztürk, Demokrat Parti Küçükçekmece İlçe Başkanı Sayın Gürkan Akbaba'yı da buraya davet ediyorum efendim. Buyurun. Ve ben bu saatten sonra, bu dakikadan itibaren nikah memurumuza Battal Beyefendi'ye mikrofonu arz ediyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Saygıdeğer konuklarımız, Yılmaz ve Çürük aileleri adına hoş geldiniz diyor. Nikah merasimimizi başlatacağız bir arada. Saygıdeğer konuklarımız, genç çiftimizin nikah akdini gerçekleştirmek üzere Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi arz ederim efendim.
Sayın Kaymakamım, Saadet Partisi çok değerli il başkanımız geldi mi? Gelmedi. Peki efendim. Birleşik Parti'nin çok değerli grup başkan vekili, değerli milletvekilimiz, çok kıymetli protokol, isimleriniz okundu diye ikinci defa tekrar etmeyeceğim. Değerli protokol, siyasi partilerin başkan ve yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarının başkanları var, yöneticileri var, anonslarda duydum. Belediyemizin değerli başkan yardımcısı ve müdürleri, çok değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, Yılmaz ve Çürük ailelerinin değerli yakınları, hemşerileri, komşuları, sevenleri, onlar tarafından sevilenler. Saide Nur ve Muhammed Ali kardeşimizin nikah akitleri için bir arada toplanmış bulunmaktayız. Bu vesileyle ben de Saide Nur kardeşimiz ve Muhammed Ali kardeşimizin adına, ayrıca Yılmaz ve Çürük aileleri adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirmişsiniz efendim.
Nikah akdini birlikte gerçekleştireceğiz. Usulüne uygun bir şekilde bir nikah kararına da ihtiyacımız var. Bakın, bir hatırlatma yapmak isterim. Bu iki genç kardeşim yaşamlarının geri kalan kısmı için birlikte karar vermiş ve birlikte bu hayatı yaşamak üzere biraz sonra evlilik için çok önemli imzalarını atacaklar. Şimdi bizler de onların bu güzel akşamına, bu güzel gününe renk katmak için buradayız. Biraz renk katalım. Onları çok alkışlayalım. Onların biriktirmiş oldukları anılara, hafızalarına bunu yerleştirmiş olalım. Zira eğer bunu yapmazsanız, eğer çok alkışlamazsanız ben mahcup olurum. Gördüğünüz gibi çok siyasi bir nikah şahidi kadromuz var. Allah'tan kaymakamımız burada. Onun sayesinde siyasetten biraz kurtulduk. Dolayısıyla hem de çok değerli dostum, çok kıymetli arkadaşım, aynı zamanda komşum, damadımızın babası da beni davet etti. Ben de çok önemli bir genel başkanı karşıladım ve bırakarak buraya geldim. Onun için de sizden ricam, beni sakın mahcup etmeyin. Şimdi hem bir prova yapalım hem de bu iki genç kardeşimizin birlikte karar verdikleri yaşamlarının geri kalan kısmı için kendilerini bu konuda tebrik alkışı yapıp bir de prova yapalım. Bakalım arka taraftan alkış ne kadar geliyor. Hadi buyurun. Yeterli mi? Yeterli değil. Bir dakika. Yeterli mi? Hayır. Bakın hem gelin hanım, bende şey yok, hem gelin hanım hem damat bey. Vallahi daha çok alkış bekliyoruz. Biraz heyecanımız var. Bu heyecanımızın yatışması gerekiyor dediler. Alkışı az buldular. Sizlerden ricam, vallahi ıslık mıslık çalın, alkışlayın. Kendilerinin gönlü olsun. Buyurun. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Benim için de önemli. Bu iki genç kardeşimiz için gerçekten çok önemli. Ayrıyeten sadece bir evlilik deyip geçmeyelim. Ülkemiz açısından, milletimiz açısından aile birliği ve bütünlüğü. Evlilikler gerçekten çok önemli.
Belki de dünyanın bu bakımdan en önemli ülkelerinden biriyiz. Aile birliğimiz çok güçlü bizim. Bu da bizi bu topraklar üzerinde dünya döndükçe yaşatmamıza vesile olacak. Yani yeni nesiller doğacak. O yeni nesiller de ülkesini, milletini, devletini, bayrağını, cumhuriyetini seven insanlar olacak. Öyle yetişecekler ve bu da bizim tam bağımsız bir ülke olarak sonsuza dek yaşamamızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Sizin de böyle düşündüğünüzden eminim. İl başkanımız geldi mi? Nerede? Efendim, Saadet Partisi İstanbul İl Başkanımız Tuğrul Yalçınkaya Beyefendi geldiler. Hoş geldiniz efendim. Bu duygu ve düşüncelerle siz de fazla bekletmeden nikahımızın resmi kısmını gerçekleştirmek üzere başlıyorum efendim. Bismillah. Şimdi sizlere önünüzde mikrofon var. Ben adınızı soyadınızı soracağım. Siz de yüksek sesle herkesin duyacağı ve sizi alkışlayacağı şekilde cevap vereceksiniz. Gelin hanım, adınız soyadınız.
Seydenur Yılmaz.
Seyide Nur Yılmaz. Damat bey, adınız soyadınız.
Muhammed Ali Çürük.
Peki. Efendim, şahitlerimizi tek tek okudular. Onlar zaten şahitlik ediyorum derken de birkaç cümleyle size kendilerini tanıtacaklar. Yeniden sırasıyla isimlerini okutmamıza gerek yok. Zaten hem ülkemiz açısından hem de ilçemiz açısından tanınmış simalardır. Dolayısıyla yeniden hem uzatmamak açısına onlardan bunu istemeyelim. Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel bir halinizin olmadığı tarafımızdan tespit edilmiştir. Bir kere de sayın şahitlerimizin, salonun ve bizlerin huzurunda lütfen söyleyiniz. Saide Nur Yılmaz. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Muhammed Ali Çürük ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Muhammed Ali Çürük, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Saide Nur Yılmaz ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Şahitlerimize diyorum ki, gelin biz kız tarafına geçelim. Kız tarafı olalım, damadı daha çok alkışlıyorlar. Saide Nur'u alkışlar mısınız? Efendim evetleri duyduk. Şimdi şahitlerimize soracağım. Şahitlerimizden, sizlerden birer cümle, ikişer cümle kurmanızı rica edeceğim sizlerden. Bir dileğinizi, temenninizi lütfen söyleyin. Arkasından da şahitlik ediyorum demeniz yeterli olacaktır. Sayın Kaymakamım, siz de düğün sahibi sayılırsınız Küçükçekmece'de olmanızdan dolayı. Onun için siz sadece şahitlik ediyorum deyin yeterli. Daha sonra başka bir şeyi de sizinle beraber gerçekleştireceğiz. Sayın Vekilim buyurun.
Bülent Kaya, Saadet Partisi İstanbul Milletvekili. İki çift cihan saadeti diliyorum, şahitlik ediyorum.
Teşekkür ederim. Hepsini birden alkışlayacağız.
Evliliklerini şahit ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Tuğrul Yalçınkaya, Saadet Partisi İstanbul İl Başkanı. Hayırlı mübarek olsun. Allah her iki cihan saadeti versin. Şahitlik ediyorum efendim.
Mustafa Kurdaş, Saadet Partisi Genel Başkan Danışmanı. Şahitlik ediyorum. Cenab-ı Allah iki cihan saadeti nasip etsin.
Çok teşekkürler.
Yeni Bir Dünya Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Selman Esmerer. Cenab-ı Hak mesut etsin, salih ve saliha evlatlar nasip etsin, iki cihan saadeti nasip etsin, şahitlik ediyorum.
Şenol Yılmaz, Allah huzurlu, mutlu, bahtiyar eylesin, şahitlik ediyorum.
Teşekkürler.
Mustafa Çürük, iki cihan saadeti dilerim. Ee, şahitlik ediyorum.
Sibel Akyüz, AK Parti Küçükçekmece İlçe Başkan Yardımcısı, mutluluklar diliyorum, şahitlik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Milliyetçi Hareket Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanı Ekrem Sarısoy. Ben de teşkilatım adına iki cihan saadeti diliyorum. Allah mutlu ve bahtiyar eylesin inşallah.
Süleyman Tetikoğlu, AK Parti İlçe Başkan Yardımcısıyım. Mutluluklar diliyorum, şahitlik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Rasim Yıldırım, İYİ Parti Küçükçekmece İlçe Başkanı. Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Burak Ergin, Cumhuriyet Halk Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanı. Her iki aileye de hayırlı olmasını diliyorum, şahitlik ediyorum.
Mehmet Cem Özel, Büyük Birlik Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanı. Hep el ele tutuşsunlar, cennette de buluşsunlar. Ömür boyu bahtiyar, bir yastıkta ihtiyar olsunlar diyorum, şahitlik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Mehmet Öztürk, Yeniden Refah Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanı. Şahitlik ediyorum. Allah mesut ve bahtiyar etsin.
Teşekkürler.
Gürkan Akbaba, Demokrat Parti Küçükçekmece İlçe Başkanı. Cenab-ı Allah'tan mutluluklar diliyorum. Şahitlik ediyorum. Allah.
Sami Bektaş, Uluslararası Ticari Eşleştirme Platformu Genel Başkanı. Ben de şahitlik ediyorum ve çocuk meselesinin beka meselesi olduğunu tekrar hatırlatıyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi çok güzel cümlelerle, çok güzel temennilerle bu nikah akdine şahitlik eden değerli insanlarımıza bir alkış rica ediyorum. Hepsine birden. Çok çok teşekkürler. Salona bir kez daha soracağım. Sizi de şahit tutmak istiyorum bu işe. Şahit olmanızı istiyorum. Şahitlik gerçekten çok önemlidir. Aynı zamanda hem inançlarımız açısından çok değerlidir, hem de medeni hukuk açısından da çok kıymetli, çok değerlidir. Şimdi soruyorum, Saide Nur Yılmaz ile Muhammed Ali Çürük'ün evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz? Alkışlarınızdan bildirin. Çok teşekkürler, sağ olun. Benim ve şahitlerim huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir halinizin olmadığı tespit edildiğinden evlenmeniz yapılmıştır. Yasaların ve Küçükçekmece halkının bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Evet, şahitlerimizin bir kısmını bu tarafa alabilir miyiz efendim? Gelin hanımın tarafına alalım şöyle şahitlerimizin bir kısmını lütfen. Şöyle buyurun.
Efendim hareketlenmeyin. Daha nikah akdimiz bitmedi. Aile cüzdanını vereceğiz. Duasını okuyacağız. Onun için hareketlenmeyin. Çok kıymetli misafirler, değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, an itibariyle nikah akdini imzalarda atıldı, tamamlamış bulunmaktayız. Bu nikah akdinin başta Saide Nur ve Muhammed Ali kardeşimiz olmak üzere Yılmaz ve Çürük ailelerine bereket getirmesini diliyorum. Huzur, mutluluk, sağlık, bütün iyiliklerin onlarla birlikte olmasını diliyor, temenni ederim. Gönüllerinin geniş, sofralarının büyük olmasını diliyorum. Yaşamları boyunca kurmuş oldukları hayallerinin arkalarından giderek bütün hayallerinin gerçek olmasını dilerim. Sizlere bir iki tavsiyem olacak, kabul ederseniz. Evlilikte hiç şüphe yok ki her şeyde olduğu gibi sevgi çok önemlidir. Ancak sevgiyi besleyen saygıdır. Lütfen yaşamınız boyunca şartlar ne olursa olsun birbirinize karşı olan saygınızı muhafaza eyleyin. Onu mutlaka en güzel yerde tutmayı becerin. Aynı saygıyı Aile büyüklerine karşı hem geleneklerimizi geliştirmek açısından, devam ettirmek açısından hem de yuvanızın bereketinin artması açısından aile büyüklerine karşı göstereceğiniz saygı eşiniz tarafından mutlaka fark edilir, size sevgi olarak iade olunur. İyi günde, kötü günde, zenginlikte, fakirlikte, bugün olduğu gibi birbirinize karşı olan güveninizi, inancınızı ve dayanışmanızdan asla vazgeçmeyin. Karşınıza çıkma ihtimali olan küçük küçük beğenmediğiniz bazı olasılıkları üstesinden gelmek ve bir an önce bertaraf etmek için bu dayanışmaya, birbirinize karşı olan güvene ihtiyacınız olacaktır. Bunu da asla unutmayın. Yaşamınız boyunca her şey sizin için çok güzel olsun diyor. Bu nikah akdinin hayırlara vesile olmasını diliyorum, temenni ediyorum. Nikahı kıymak üzere beni davet eden değerli arkadaşıma, komşuma, ilçe başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte olmak anılarıma bir yenisini daha ilave ettim. Burada bu nikahta beraber olmayı çok önemsiyor, çok değerli buluyorum ve ayrıyeten de katılımınızdan dolayı da teşekkür ediyorum. Şimdi aile cüzdanını vermek ve nikah akdini tamamlamak üzere Küçükçekmece Kaymakamımızı bu aile cüzdanını takdim etmek üzere, efendim şöyle gelirseniz yanlarında olun. Bence rica edeceğim sizden. Defteri de buyurun. Evet.
Evet kıymetli başkanım. Kıymetli belediye başkanımız, kıymetli vekilimiz, protokolümüzün kıymetli üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, az önce iki evladımızın nikah akitlerine hep beraber şahitlik ettik. Öncelikle Allah hayırlı uğurlu etsin, mübarek eylesin. Evlilik uzun bir yolculuk. Hayatta unutulmayan başlangıçların ilkidir. Bu uzun yolculukta sıkıntı var, sevinç var, keder var, birlikte yürüme var, sevinci paylaşmak var, üzüntüyü bertaraf etmek var. Ama hiçbir zaman birbirinize bağlılıktan vazgeçmeyin. Huzur, mutluluk her zaman rehberiniz olsun. Sevgi zaten yuvanın temeli. Başkanım da söylediği gibi saygı da bununla birlikte eksik olmasın. Ayrıca nasıl kendi anne ve babamıza saygı ve hürmet besliyorsak, eşimizin anne ve babasını kendi anne ve babası ve ailemiz bilmemiz lazım. O hürmeti ve saygıyı onlara göstermemiz lazım. Çünkü sadece iki tane insan evlenmiyor, iki aile birleşiyor.
O aileler de birbirine yine aynı şekilde saygı içerisinde, sevgi içerisinde davranmaya devam etmesi lazım. Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Aile yılındayız. Bu tür evliliklerin sayısını Rabbim çoğalsın. Haneniz bereketli olsun. En önemlisi de vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirin. Allah hayırlı uğurlu olsun diyor. Birlikte çıktınız bu yuvada, yolculukta ikinize birlikte takdim etmek istiyorum. Alkışlarınızla hayırlı uğurlu olsun.
Evet, şahitlerimizle birlikte bir fotoğraf karesi alacağız. Sayın Kaymakamımıza, belediye başkanımıza, sayın milletvekillerimize, il başkanımıza ve kıymetli protokolümüze, ilçe başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ailelerimizi bugün de yalnız bırakmadıkları için hepsine alkışlarımızla şükranlarımızı sunuyoruz.